Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle akşamdan yine bir kargo hazırlığım oldu. Bugün de inşallah bunları göndereceğim. Şöyle bakın, bir masa dolusu. Şöyle yeni gelenler de oldu, onları da paylaşacağım inşallah. Bunlar Ahu ablacığıma inşallah gidecek. Şöyle bakın. Dikenler tacını bana bırakmıştı. Ben de bunu göndermek istedim. Bu çok güzel. Bakın 3 tane şöyle kolu var. Hem de büyük. Ve sürekli çiçek açan bir tür. Çok güzel ve büyüdükçe ağaç formunu alıyor. Böyle bunu göndereceğim. Akşamdan hoya istemişti. Hoya kalmadı zaten. Şöyle saksısıyla bunu göndereceğim. Bunu da saksısıyla göndereceğim. Şöyle atlas istedi. Atlasların iki kök vardı. İkisini de göndereceğim. Şöyle agloneması var. Burada da episkiyası var. Daha fazla istemiştim ama maalesef yok. Anca 3 tane ayarlayabildim. Çünkü çok isteyen arkadaşlar oldu ve yetmedi ama gelecek arkadaşlar. Yani her çeşitten gelecek. Şöyle bir sezonu açılsın. Yani hava durumundan dolayı göndermiyorlar bana. Hani yolda gelirken sıkıntı olur. Çünkü biraz hassas bu bitki. Sıcağı çok seviyor. Soğuğa dayanıklı değil. O yüzden ben de çok ısrar etmedim. Biraz daha bekleyeceğiz artık. Ama gelecek, yani istediğiniz kadar olacak. Bol bol olacak inşallah. Yine toplu bir alım yapacağım. Şöyle arkadaşlar şu hoyayı da ekledim. Bu şekilde, bu da saksısıyla. Bunları inşallah Ahu ablacığıma göndereceğim. Ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt çiçeklerini. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle şuradan devam edeyim. Burada da arkadaşlar Kezban Hanım'ın siparişi. Şöyle bakın, bunlar küçük fideler. Şöyle çelik var. Şunu da ekledim. Bunu da göndereceğim bununla beraber. Şöyle bu var. Bu da bebekli. Bu şekilde çelik olarak yeşil pembesinden bir de bunu ekledim. Bu şekilde bunları inşallah göndereceğim. Kezban Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Mübarek Hanım'ın siparişi var. Şöyle bu aglonemadan. Bakın bunu soran arkadaşlar var. Hani büyük mü diye. Hani resimden tabii ki pek anlaşılmıyor. Şöyle baktığınız zaman diğer çiçeklerden boylu bir çiçek. Yani en az bir karış boylu. Öyle diyeyim.
300 TL'ydi bunun fiyatı. Şu an elimde yok ama isteyen arkadaşlar varsa sipariş vereceğim arkadaşlar. Şöyle fil kulağı var. Bu özel koleksiyonluk türden var. Bu da çok güzel yaprakları şöyle gümüş renginde. Şöyle agloneması var. Burada da hoyaları var arkadaşlar. Bunları da bakın saksıdan söktüm. Çünkü balkonumu kapanacak. Artık biraz azaltmak istiyorum. Hani biraz satışa daha çok odaklandığım için hani çiçeklerime de bakamıyorum. Aslında gönlüm hepsinden olsun istiyor ama bakamıyorum. O yüzden hatta bunları kendime ayırmıştım. Bakın çok güzeller. Bu da mürdüm. Bu da köklü. Bunu da söktüm saksıdan. Şöyle bunlar da çelik olarak. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane hoyası var. Bu da bayağı bakın dallı budaklı. Dediğim gibi söktüm saksıdan. Şöyle bakın çok güzel dal uzattı. Böyle yaprakları bu şekilde bunları göndereceğim inşallah.
Oraya mı koydun?
Mübarek Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Semra ablacığımın siparişi. Şöyle bakın. Episkiyası var, menekşesi var. Yani hangi tür gelirse <laughs> elinde olmayanların hepsinden alıyor. Şöyle bunlar da hoyaları. Şöyle iki tane hoya var. Şöyle yeni gelen milliden dikensiz. Şöyle bir hoyası var. Şu güneşten balkonda yandı. Biraz gölgede durması gerekiyor. Şöyle bir agloneması var. Şöyle bir hoyası var. Böyle bir agloneması <laughs> var. Şöyle bir dua çiçeği var. Bu da birkin. Bundan da inşallah bundan bir tane var elimde arkadaşlar. Bundan biraz küçük boy. Semra abla genelde büyük boylar istiyor. O yüzden büyük boy istedi. Böyle bir tane denk geldi. Ona da genelde kök ayrımı yapınca diğer bundan öncekiler küçüktü. Şöyle devam edeyim. Bu aglonemasından var. Bakın boylu. Şöyle göstereyim. Yani iki karıştan fazla boyu var. Burada da arkadaşlar episkiyaları var. İnanın yetmedi hepinize, yani kusura bakmayın arkadaşlar ama tabii ki gelecek. Hiç endişeniz olmasın, hani bana kalmadı diye.
Yani mutlaka alacağım. Çünkü biliyorsunuz her yıl, yani beni takip eden çiçek dostlarım biliyor, her yıl böyle bol bol episkiya satışım oluyor. İnşallah şöyle biraz daha işte bekliyorum havaların. Aslında hava güzel ama işte yine de yolda hani Kocaeli sıcak, hani hiç sıkıntı olmuyor ama işte gelene kadar yolda akşam yola çıktığı için don olabiliyor. O yüzden göndermiyorlar. Burada da episkiyaları var bu şekilde. Bunları inşallah göndereceğim. Semra ablacığım sen de sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyük çiçeklerini buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şimdi dün akşamki gelenleri de arkadaşlar salondan paylaşım yapacağım. Şöyle bakın şurada görüyor musunuz? Bunlar yetiştiremediğim dün. Bugün paketleme yapacağım. Burada şunları ayırdım. Bakın arkadaşlar bunları kaçırmayın. Şöyle bunları da uygun fiyatlı vereceğim inşallah. Bu şekilde bunların fiyatı da arkadaşlar 60 TL'den vereceğim. Kaçırmayın derim. Bu da koleksiyonluk bir tür. Şöyle renkli oluyor, bazı yaprakları şu şekilde kızarıyor. Böyle bunların fiyatı 60 TL arkadaşlar. Şöyle 4 adet var elimde. Şöyle hoyalar var. Artık her yer çiçek. Şu da şuraya koyayım da unutmayayım. Bu da Ahu ablacığım geçen sefer paketi <laughs> çok büyüktü. Sığmadığı için bir dahaki sefere göndereyim dedim. Hatta yine çiçekleri var rafta. Şunlar var 100 TL arkadaşlar. Çelik olarak ayırdım. Şöyle iki boğum hani şöyle kestim. Hepsini eşit bir şekilde. Bunlar da aynı. Böyle bunlar var 100 TL. Şunlar var. Burası biraz <laughs> karışık. Düzenleyeceğim. Bu var arkadaşlar. 100 TL. Şöyle çelik olarak var bu. Bunu da 50'den vereceğim arkadaşlar. Şu var. Bakın. Şöyle bebekli. Bunu da 100'den vereceğim arkadaşlar. Şöyle. Bunlar son kalanlar. İçeride de var. Onları da göstereceğim. Son kalanları. Bu şekilde. Buradan devam edelim. Şöyle bakın. Aglonema cenneti. Bunları tabii ki daha önceden sattığım türler. Ama yine de almak istedim. Gerçekten çok güzel türler bunlar arkadaşlar. Şöyle elinizde yoksa kaçırmayın derim. Şöyle renk tonları hepsinin farklı. Tabii ki hepsi aynı tür. Şöyle bakın renklerine, açıklı, koyulu, şöyle çilli.
Bu şekilde bakın, bir yaprağı mesela çok kırmızı, bir yaprağı şöyle benekli. Böyle istediğiniz bir tür varsa, bu da çilli arkadaşlar. Bunlar yeni geldi. Bunların fiyatı 200 TL. Şöyle bu da açık yapraklı ama muhteşem. Çok güzel. Yani yaprağına şöyle bakıp insan huzur buluyor. Gerçekten çok güzeller. Bu da çok sevdiğim bir tür. Böyle biraz fazla aldım.
Ben çıkıyorum hocam.
Sadece arkadaşlar şu gördüklerinize inanın yani 550 TL kargo bedeli ödedim. Yani keşke böyle yanımda yakınımda bir sera olsa gidip alabilsem. İnanın o kadar çok, hele ki bu hafta yani 2000'i buldu diyebilirim kargo bedelim, fatura. Çünkü sürekli hani her gün her gün kargolar geliyor. Hep yani uzak yerlerden geldiği için böyle yakınımda maalesef yok. Yani buralarda yok. Aglonema çiçekçilerde bile ne yok. Hani burada çiçekçi var. Şöyle dükkan önünde satıyor. Ama hiçbir zaman şöyle aglonema getirmiyor tabii ki. Her yerde olmuyor. Şöyle şu var, 170'ten vereceğim. Şu da 170 arkadaşlar. Şu yaprağı hani kötü olmuş demiştim ya. Şu da biraz küçük boy demiştim. Bunlar 170. Burada da aglonemanın devamları var. Bakın çok güzel formdalar. Şöyle göstereyim. Bakın bu da açık renk yapraklı. Bunlar gayet güzel, sağlıklılar arkadaşlar. Hani belki bir iki yaprağında bir şey olabilir ama hiçbir sıkıntıları yok. Şöyle bakın, istediğiniz varsa seçebilirsiniz de. Şöyle yine göstereyim. Şöyle bakın. Paketlerinden de açmadım. Çünkü çabuk satılıyor. Hani hatta dün alttan sulamasını yaptım. Şuraya su döküyorum. Buradan alttan emiyorlar. Ve uzun sürede böyle nemli kalıyor toprakları. Şöyle dua çiçekleri geldi arkadaşlar. Bundan da elimde kalmamıştı. Şöyle bakın. Bunların fiyatı 100 TL. Göstereyim boyutlarını. 100 TL arkadaşlar. Bunları dün akşam ayırdım. Şöyle yine ayrılacak var tabii ki.
Şu biraz daha büyük. Şöyle göstereyim. Bu da 120 arkadaşlar. Şöyle ayırmadım bunu yanından. Bu şekilde bu daha büyük. 120. Bunlar bu şekilde. Bunlar şefleralar var elimde. Şöyle bakın, verigata yapraklı. Hani o normal satılanlar gibi değil, daha böyle açık renk yaprakları arkadaşlar. Daha çok sarı. Şöyle şunlar var. Şunlar 100 arkadaşlar. Bunların fiyatı. O hani 60 TL dediğimin türünden aynı bu şekilde bakın yaprakları çok güzel renkleniyor. Bunlar 100. Boyutuna göre fiyatlandırıyorum. Şu var arkadaşlar elimde. Bakın. Bunu da 100'den vereceğim.
Benim çamur mu var?
Bu var. Böyle bütün alırsanız 200 TL. Böyle ayrı ayrı alırsanız 120 TL arkadaşlar. Şöyle bakın.
Bakanlıktan nasıl çağırıyorsun?
Şöyle yanında bebek de var.
Bundan nasıl yaptın? Bundan şöyle.
Şunun boyutu bundan biraz küçük olduğu için bunu hani ayırırsam eğer bunu buna ekleyeceğim.
Bunlar onların mı?
Eşit olsun. Bakın böyle bu şekilde boyutları.
Bunları unuttum.
Burada var. Eğer böyle hepsini almayı düşünürseniz 200 TL. Ama tek tek almayı düşünürseniz arkadaşlar 50 TL.
Tamam.
Şöyle bakın. Bunun da yanında kendisi kadar şöyle bebeği var. Bu da bebekli. Şu şekilde. Bakın. Böyle hepsini alırsanız daha hesaplı oluyor. 200 TL'den vereceğim. Şöyle Pink Prenses son bir tane var. Şöyle göstereyim. Bu da susamış galiba. Bakın. Çok güzel formda. 150 TL. Maranta. Bu da aynı koleksiyonluk türün devamı arkadaşlar. Bunda yaprakları çok güzel oluyor. Şundan bunu Gülseren ablacığım istemişti. Onu ayıracağım. Hani kaldırmadım göstermek için. İsteyen arkadaşlar varsa ona göre sipariş vereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel dolgun, güzel boyutta. Şöyle bunlar var. 150. Şöyle göstereyim. Silverler, aglonema. Bunların hepsi aglonema arkadaşlar. Daha çok böyle aglonemaya yoğunluk veriyorum. Çünkü dayanıklı türler. Şöyle mücevher orkideler var. Şöyle göstereyim. Şurada milliler var. Küçük boy.
Şöyle mücevher orkideler. Bugün de çok güzel hava, güneşli. Yani 3 gündür doğalgazı yakmıyorum. Çünkü ev çok sıcak. Direkt güneş, sabah güneşi öğlene kadar buraya vuruyor. Şöyle millilerim var. Bunlar 100 arkadaşlar. Bunlar var 250. Bunlar da koleksiyonluk tür. Şunlar arkadaşlar son kalanlar. Bunları 170'ten vereceğim. Şunu isteyen ismi neydi? Merve. Merve istemişti. Onu ayırayım. Şuraya koyayım. Şöyle bu da benim bu şekilde.
Adın çok güzel.
Böyle arkadaşlar.
Adını biliyor musun?
Bu var. 120.
Biliyorum tabii.
Çok güzel bu da.
Sen
Bu da 60 TL arkadaşlar. Bunlar da susamışlar. Böyle.
ne
Bakın burada silver aglonemalar. Bu da çok güzel bir tür. Benim de var. Aynısından şurada. Biraz geç gelişiyor nedense. Toprağı tabii ki eski bir toprak, artık eskidi. Galiba ondan. Şöyle gövdesi de bayağı bir yaşlanmış. Çünkü kesmiştim, bayağı bir büyüktü. Bundan çok üretim yaptım ben. Şöyle dalından bile şöyle arkadaşlar gövdesini kesip kesip o şekilde çoğaltmıştım komşularıma da. Böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hepsi aglonema türleri bunların. Bu gördükleriniz. Şöyle. Bunlar da aynı şekilde. Şundan da iyi ki kendime ayırmışım diyorum. Çok güzel bir tür. Şöyle melek kanadı. Böyle arkadaşlar, dün de Aliye Hanım'ın kargosunu götürdüm. Şöyle bir mağazaya uğradım. Çok güzel sepetler gördüm. Şöyle asmalı sepetler. Ama tabii ki fiyatları yoktu üstünde. Şöyle aceleyle bir baktım. İnanın her günüm koşturmakla geçiyor. Eğer bana uyarsa inşallah alacağım. Çünkü camların önünde asma demirler var. Onları asmak için biraz da uzun böyle halatları var. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Çok da güzel bir hava katacak balkonuma. Çünkü ben hasır sepetleri çok seviyorum. Çocukken bile, okulda <laughs> giderken bile sepetim vardı. Onunla inanın beslenmemi onunla götürüyordum. Çünkü çok seviyorum.
Birazcık
Şöyle. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle istiyorsanız ekran resmi alın. Bakın bu da çok güzel. Şöyle bu farklı, şu farklı bakın. Şundan göstermiştim. Bakalım farklı olarak. Şunlar açık renk pembeli. Şunlar da bu şekil. Bakın bu aynı. Şu da aynı. Şu da aynı. Şu da aynı. Şöyle bakın çilli olanlar. Bu da çilli. Bu da çilli arkadaşlar. Şunlar farklı. Şunlar.
Anne, burada bir şey gördüm.
Efendim anneciğim.
Güneş.
Evet annem, çok güzel güneş var. Şu 150 arkadaşlar. Bu şekilde. Şundan ayıracağım. Şöyle göstereyim de. Şu Hatice ablamın ayırmıştım. Bundan var. Daha kök ayrımı yapmadım. İnşallah yapacağım. Bu da aglonema arkadaşlar. Böyle balkonun bir halini görseniz berbat <laughs> durumda. Şöyle göstereyim size. Artık akşam açtım. Kolileri de dağınık. Şöyle bakın, şurada zaten ayıracağım çiçekte. Bu şekilde balkonun halini her haliyle <laughs> paylaşıyorum artık sizlerle. Ay tatlım benim, çok tatlısın sen ya. Bakın arkadaşlar. Belki bunu balkona alabilirim. Balkon yapıldıktan sonra şunu keseceğim. Şunu da alabilirim. O sepetlerden alırsam. Şöyle bunlar da aglonema. Bayağı bir benim de aglonemam var ama tabii ki doymadım. İnşallah şöyle farklı türler olursa. Salı günü arkadaşlar bir tır gelecekmiş. Eğer hani çok çeşit olacakmış. Aglonema da olabilir dediler. İnşallah bakalım olursa yine bir hani beğendiğim türler olursa, bana göre de hesaplı olursa inşallah toplu bir alım yapacağım.
Hadi onları yıkalım. Onlardan bakalım.
Sizlerle onu da paylaşırım. Salı günü mutlaka belli olur. Şöyle arkadaşlar, bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın tekrar bir video paylaşırım inşallah. Hoşça kalın.